Beklediğimden çok daha güzeldi enerjisi. Yukarı doğru bir grafiği vardı. İçerideki kahkahalardan zaten anlaşılıyordu. Hani inananı inanmayanı, iyi geleni gelmeyeni, konuyu çok güzel ve çok komik ve o kendi sahnelerin içinde zaten kocaman büyüten bir adam. Doğu çok da güzel becermiş bunu. Yağmur zaten benim beraber dizide oynadığım arkadaşımdı. Çok güzel oyuncular. Film de çok güzeldi. Yaşam Koçu harika.
Çok beğendim ben, çok da güldüm. Gerçekten her zaman böyle gülmeye ve böyle güzel senaryolara, böyle güzel filmlere ihtiyaç var diye düşünüyorum. Ben çok keyif aldım. Eminim herkes çok beğenecek.
Çok keyifliydi. Çok güzel eleştirisi olan, hiciv ağırlıklı bir film. Tabii ki Doğu Demirkol'dan beklediğimiz şekilde hem eleştiriyor hem de güldürüyor. Bayağı keyifliydi.
Çok beğendim ve çok güldüm. Ben az gülerim ama bu akşam bayağı güldüm bu filmde. Çok başarılıydı. Herkesi kutluyorum. Şansı bol olsun, rüzgarı bol olsun, emeklerine sağlık olsun.
Doğu yine her zamanki gibi çok komik. Yağmur da bütün bu Doğu'nun komikliklerine çok güzel eşlik etmiş. Çok güzel paslaşmışlar. Çok tatlı bir film olmuş. Keyifle izledik, severek izledik. Doğu'yu takip etmeye severek devam ediyoruz.
Ben izlerken çok eğlendim, biraz da üzüldüm. Aslında kendisi psikolojik bir tedaviye ihtiyacı olan bir insanın, başarmak isteyen, başaramamış daha önce bir insanın bunu başka insanlar üzerinden yapmaya çalıştığını, tam da Türkiye'deki şarlatanlık meselelerine çok güzel değindiğini gördüm. Bu nedenle hem filmin yapımcılarına hem Doğu Demirkol'a teşekkür ederim. Dilerim bu film meslek yasasının çıkmasına vesile olur. Çünkü insanların yaşam koçundan ziyade, ki zaten yaşam koçları da bu filmde anlatılanı yapmıyor aslında. Hani bir eleştirel bir film olduğunu görüyorum. Psikolojik meseleleri için konusunda uzman ve işin ehli kişilere gitmesi gerekliliğini gösteren eleştirel ve parodilerle dolu güzel ve son derecede güldüğüm komik bir film olmuş.
Çok keyifliydi. Ekip muhteşem. Oyuncu seçimleri mükemmel. Bence çok güzel bir film olmuş. Emeği geçen herkese de sonsuz teşekkürler. Keyifle izledik.
Valla çok beğendim. Zaten böyle doğal komik insanları seyretmek, yani şeyden bağımsız, nerede olursa olsun keyifli. Doğu Demirkol da öyle biri benim için. Yani nerede seyretsem gülüyorum bir şekilde. Bu filmi de açıkçası biraz böyle dokunduğu konular açısından ve derinliği açısından da başarılı buldum. Birazcık daha başka yönlere de aslında gidiyor gibi geldi. Öyle bir heyecanlandım ama komedisini korumuş. Biraz daha böyle ileride hani daha dark bir şeyde göresim geldi Doğu'dan. Öyle bir beklenti oluştu bende. Ama genel olarak beğendim diyebilirim.
Film gerçekten çok beğendim. Normalde komedi filmlerine pek gitmeyi tercih etmem ama gerçekten çok komikti. Mimikleri olsun Doğu abinin gerçekten çok beğendim. Çok komikti valla.
Ben genelde film izlemeyi zaten çok seviyorum. Bunu da severek, yani gülerek bayağı güldüm yani. Normal Türk filmlerine bu kadar gülmüyorum ama Bu güldürdü bayağı, <laughs> bilmiyorum. Bayağı böyle içten, halktan olmuş film. Beğendim.
Yani Doğu'nun kendine has komedisini çok güzel sinemaya aktarmış. Sürprizleri var, sertliği var, komedisi var. Çok güzel, harika.
Yani Doğu abi şaşırtmadı, yine kaliteli bir iş. Ayrıca ekip de güzeldi, yani uyumlulardı. Verdikleri mesajlar, bunu mizahla uyumlu yapmaları hoşuma gitti yani, ben de güldüm. Yani çoğu kişi beğenir bunu, aslında bir kitle gösteremiyorum. Bunu izleyen herkes sever diye düşünüyorum. Sonuçta komedi içeriği. Komedinin içinde güzel anlamlar da var ama ben beğendim yani, güzel olmuş.
Çok komikti. Zaten Doğu Demirkol biliyorsunuz, mimikleri, jestleri yeter. Ve konusu çok özel bir konu. Günümüzde ben de sağlıkçıyım. Bu toplumsal bir hassasiyet gerektiren bir konu. Buna atıfta bulunulmuş. İçinde hicivle birlikte çok önemli mesajlar var. Bence çok yerinde bir film olmuş. Çok başarılıydı.
Film mizahla böyle şeylerin üzerine gidip aslında farklı bir bakış açısıyla günümüzde biraz kanayan bir yaranın üzerine basmış olması şahane. Hem çok eğlenceli bir film hem de çok güzel noktalara temas ediyor.
Öncelikle herkesin emeğine sağlık ama biz profesyonel koçluk dünyasının içerisinden birileri olarak bizim de trajikomik bulduğumuz birçok olayı filmde görüyor olmak bize anlamlı geldi. Gerçek anlamda da sonunda nereye gittiğini de çok net bir şekilde gösterdi. Yaşam koçluğu denilen kavramın esasında Türkiye'de o yanlış algısının net bir şekilde gözler önüne serilmesi bizim için çok değerliydi, çok anlamlıydı. Profesyonel koçluk dünyası bu anlamda çok beslenecektir. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir dokunuşlar olmuş.
Ya ben çok eğlendim izlerken, çok keyiflendim. Böyle bir konu olacağını tahmin etmemiştim yani bu kadar detaylı. Bol bol güldüğümüz, keyiflendiğimiz bir filmdi.
Gayet iyi. Doğu'nun zaten tarzını yansıtan bir film olmuş. Hoş, Doğu'nun da kendi yazdığı bir senaryo zaten. Bence iyi bir reaksiyon alacak ve yaşam koçlarıyla alakalı ciddi bir materyal aslında elimize vermiş oldu. Güzel olmuş, ikincisini bekliyoruz umarım.
Çok keyifli bir filmdi. Çok güldük, çok eğlendik. Güzel yazmışlar, güzel oynamışlar. Bayağı bol kahkahalı izledik baştan sona. Çok keyifli izledik.
Ya çok güzel bir film seyrettik. Uzun zamandır bu kadar güldüğümüz bir film olmadı diye hatırlıyorum. Doğu Demirkol zaten markası var. Çok başarılı bir film olmuş. Herkesi bekliyoruz izlemeye.
Doğu Demirkol'u zaten çok seviyoruz. Üstüne düştüğü yaşam koçluğu dediğimiz mesleği gerçekten çok iyi anlatmış bizlere. Başarılı buldum, çok güzel buldum, çok da komik buldum.
Gerçekten çok etkilendim. Yani beklediğimin çok çok üstünde, çok ince espriler, incelenip sık dokunulmuş, birçok şeye dikkat edilmiş ve herkesin de seyredebileceği güzel bir güncel komedi olmuş. O bakımdan mutlu ayrılıyorum buradan.
Doğu Demirkol kendi mizahını ve günümüzdeki aksettirilen şeyleri çok güzel ortaya dökmüş ve buna ben de çok güldüm. Yağmur Tanrısevin'le çok iyi uyum olmuşlar.
Film çok tatlı bir film olmuş. Yani ailecek gelip izlenilecek, her telden çalınacak bir şey. Mesajlar vesaire. Çok fazla ironi de var gibi geldi bana filmin içinde. Ama içi dolu gerçek bir hikaye gibi de geldi. Kendisini arayış içinde olan bir adamın hikayesi. Ben çok keyif aldım.
Valla biz gayet keyif aldık. Güzeldi, başarılı bir çalışma olmuş. Keyifle izledik, bol bol güldük. Yer yer düşündük hayatımızla alakalı. Hepimizin düşündüğü gibi. Keyif aldık.
Biz her zamanki Doğu'yu izledik. Bir kere inanılmaz bir gözlem yeteneği var Doğu'nun ve bu filmde de onu görmüş olduk. Müthiş gözlem yeteneği, müthiş oyunculuk ve her zamanki gibi gerçek Doğu'ya güler gibi Doğu'yu yakından tanıyan hem avukatı hem arkadaşı olarak gerçek Doğu'yu izlemiş olduk. Fakat tek kaygımız şu ki bu umut bağladığımız enerjiyle ilgili bütün öğretiler hepimizin gözünde birazcık herhalde sekteye uğramış oldu. Şaka bir yana çok başarılı bir gişe diliyorum. Çok güzel geçsin inşallah.
Gerçekten Doğu mükemmel bir oyunculuk sergilemiş partneriyle beraber. Doğu Demirkol'dan beklenen şekildeydi. Çok güldüm. Gerçekten çok güldüm, çok eğlendim. Çok güzel emek vermişler, çok güzel bir çalışma yapmışlar. Kendilerini, yapım ekibini, çalışan herkesi çok tebrik ediyorum. Başta tabii Doğu ve partnerini tebrik ediyorum. Yağmur Hanım'ı. Başarılarının devamını diliyorum.
Biz <laughs> başından beri böyle hani duraksamadan makyajımız aka aka <laughs> yarıla yarıla güldük yani. Doğru, günümüz şarlatan o kadar çok durumlar ve konular var ki bence çok iyi incelikle işlenmiş, iyi de senaryosu var, güçlü, izlenebilir yani. Başarılar, bol gişesi olsun, ne diyebiliriz ki?
Çok güncel bir konuydu. Sokakta kime rastlasanız <laughs> bu işleri yapıyorlar, çakralar açıyorlar falan. O kadar güzel ele almıştı ki çok keyifle izledim. Devamı gelsin gerçekten.
Evet, ama önemli olan şey var, o da vurgulansın değil mi Zeynep'ciğim? İncitmeden, kırıp dökmeden, bunu iyi espritüel yani mizahla, komediyle birleştirmesi bence çok keyifliydi. Yolu açık olsun, bunu da iyi yapıyor Doğu.